Evet anneciğim, bugün ne yapıyoruz?
Hadi bakalım. Bugün bulgur böreğinden başlayız bakalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, bör Evet, bugün ilk bulgur böreğine başlıyoruz.
İlk bulgur böreğine başlayız.
Biz ortanca kız kardeşimize geldik annemle. O, eh, evet dün bendeydi.
Ortanca kızıma geldim. Dün koca kızımdaydı. Bugün de ortanca kızımda.
Hamurunu kardeşim tutmuş biz gelene kadar. Zaten hamurunu normal börek hamurlarında annem tarifini verdi size.
Bir gün bıçak versene. Bıçak ver bana bir tane.
Un, tuz, su. Başka bir şey yok. Hamuru tutulmuş. Şimdi annem de yağlama işlemini yapacak.
Aman aman.
Bugün gezmekteyiz yani annemle.
Aman aman.
Kardeşimdeyiz.
Tahta yok mu bunun altına koyalım? Versene bir tane.
Evet. Annem börek hamurunu açmaya başladı. Kolay gelsin anneciğim.
Sağ ol.
Biz gelene kadar kardeşim hamuru tutmuş. Ortanca kardeşimdeyiz.
Bulgur böreği yapacağız bugün.
Evet, annemden bugün bulgur böreği. Ardından da değişik bir börek tarifi geliyor.
Bugün ortanca kızım da dün koca kızım da dişlerimi takmadım, unuttum
Evet. <laughs> O sırada anneciğim boş ver. Dün bendeydi annem, bugün de ortanca kardeşime geldik annemle. Değişik işte mutfağımız var. Kardeşimin evi. Mutfağındayız bugün. Balkona da çıkıp çekim yapacağım. Bunun balkonun manzarası da güzel. İlk önce böreği çekelim annemle. Açıp açıp yağlayacağız börekleri. İstersen anne ben yağlayayım, elini yağlamasa.
Tek fırçayı koydum buraya.
Ee, ha, fırça var mı? Tamam.
Bak. Ben atayım burayı, sen fırçayla yağlayıver.
Ee, işte burada şey yapayım. Dün öşmeli yaptık, irmik tatlısı yaptık. Annem bugün de börek. Anne elinden börekler. Hı, tamam. Ver sen bana, ben yağlayayım anne, sen açma.
Alın böyle.
Açmaya devam et. Yavaş yavaş. Kaşıkla dökeyim ilk önce.
Hı, çok güzelmiş.
Hmm. Nere, ne unun Nilgün?
Benim mi?
Hayır.
A yüz birin mi?
Yok yok, fabrikadan aldık onu.
Ee, başka yerden almışlar. Un.
Ne zaman?
Ne kadar ama?
Düzelteceğim düzelteceğim.
Araya bakayım, şurada nerede alıyor? Şey getirecek o da. Ama gel salar o
Altı tane tam bir tepsilik.
Yo.
Ha?
Üç hamur bir tepsi doldurur.
Doldurmaz.
Doldur anneciğim.
Ha.
İki tepsi çıkar bundan.
Bilmem.
Büyük hamurlar. Hiç fırçaya gerek yok. Şimdi iki kere iş yapmıyorum. Kaşıkla tabii. Kolay yoldan gidelim. Hı. Bizim Trakya'da bulgur böreği çok yapılır. Çok da güzel olur. Biraz bulguru haşlayacağız. Biraz ekşimik ya da peynir, tamam. Ben burada kapatayım. Video daha çok uzun olacak. Daha bir sürü çekim yapacağız. Öteki aşamalarında da böreğin çekmeye devam edeceğiz. Evet, bulgur böreğimizi açmaya başladık.
Oo. Koy şimdi. Ha.
Kardeşimle annem. Evet, annemle kardeşim hamurları açmaya başladılar. Hamur da güzel olmuş galiba anne.
Çok güzel olmuş ama. Dinlendi ya.
Bulgur böreği olacak. Bulgur da burada. İçine sıvı yağ kattık. Kaynarken unuttuk çekmeyi bunu. Ekşimik kattık. Sıvı yağ, tuz. Hamurumuz da çok güzel açıldı bak.
Hı.
Evet, bulgurla bir güzel döküldü. Şöyle iki tarafından da kardeşimle annem kıvıracak.
Yapayım. Aman. Bu şey. Dur şimdi.
Bizim meşhur Trakya'nın çarşaf böreği.
Kaldır kaldır. Ha. Şeyin altına koyalım bezin. Ha, koy oraya. Kıvır şimdi.
Bir tepsi börek böyle yapacağız.
Ver tepsiyi.
Bir tepsi de değişik. Bak bu tepsi, bu tepsi de derinmiş.
Çevir tepsiyi. Tepsi, çevir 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 çevir.
Ölçmelilik.
Hı.
Bir ufak tepsi daha çıkar ondan.
Güzel bunlar. Ha. Çok durdu hamur salmış iyice kendine.
Tuğbişim, yardım edersen geçebilirsin canım benim.
Yok yok, ben şu an.
<laughs> Burada Tuğbişim. Kardeşimin kızı, ortanca kızı. Bir dahaki bundan sonraki böreği Tuğbişim anlatacak bize. Onun kayınvalidesinden aldık tarifini. Onu ilk defa yapacağız.
Sağ olsun o da kırmadı bizi, verdi Münireciğim tarifini. Neydi ismi böreğin?
Uh maşallah.
Masanisa.
Masanisa.
Evet, masanisa.
Bak unutmayalım, masanisa böreği yapacağız biraz sonra. Bu bizim normal Trakya böreğimiz. Her zaman yaptığımız çarşaf böreğimiz. Bulgurlu.
Uh maşallah, ne bu böyle?
Ya anne bak, çok durmanın da faydası. Çok dinlendi. Açılmaya bak. Bir masa hamur. Mis gibi börekler.
Altı tane hamur herhalde, daha dört tane yapacağız.
Ee, yeter, çok da şey yapma. Tuğba sen yemedin mi hiç bulgur böreği?
Yok, ben bunu yemedim.
Ya bak Tuğba daha hiç yememiş. İlk defa yiyecek bakalım. Tuğba'nın fikri önemli.
Bulamayacak.
İlk defa yiyeceği için bu böreği.
Punti yedi mi anne?
Sen şimdi çevir bakayım tepsiyi bana.
Bu
Çevir çevir çevir.
Anne?
bir Nilgün bulgur
Punti yedi mi?
Ben yedim.
yaptı mı sen için Nilgün?
Punti. Yok, yapmadım.
He, o zaman Funda da yememiştir.
O da yemedi.
Yapmadım, yemedim.
Kardeşim de ilk defa bulgurlu börek. Ben yapıyorum devamlı, annem de yapar ama şimdi ilk defa oluyor burada.
Ben al tepsiyi.
Tuba tepsi.
Usta börekçi annem.
Ne yapayım tepsi?
Tepsi bize sonra getirsin.
Tamam, getiririm.
Hadi koy şimdi.
Eskiden hep böyle yaparmışlar ya, bulgurlu. Pırasalı.
Daha sana açacak.
Değil mi?
Oh oh oh.
Kenarlarını alsaydık mı anne şunları?
Yok yok, hiç gerek yok.
Almayalım.
Yok yok yağlı bir şey olmaz.
Alma, boş ver.
Tamam.
Gerek yok. Üstüne de sade yağ. Başka bir şey koymayacağız. Sen kaymağı Tuğba dışarıda tutun değil mi?
Ben getirdim ama annem...
Dışarıda.
Dolaba koyma onu.
Hayır dışarıda.
Yeri salsın.
Dışarıda. Ha burada. Zaten erimiş o hemen erir o.
Dur şimdi anne buradan mı? Bir yere gelmesin. Dur şimdi ben kaldıracağım. Döndür sen. Döndür döndür. Hı. Daha bir tane.
Sen al anne bunu.
Evet bir su.
Tuğba, hani o boşnak mantısı mı ne?
Bilmiyorum. Koy koy koy.
O bu hamurdan mı oluyor?
Evet. Yani ben böyle sanki ama.
Bu hamurdan olursa bu hamur, kalan hamuru ufak o ufak tepsiye öyle yapsak?
Ama o kıyma lazım abla, kıymalı.
Ama şey
İlla kıymalı olmasın mı şart?
ya patates de yapıyorlar da
Patates gibi.
He.
şimdi e, zor olur yani.
He.
Var abla, yap, yapmış kayınvalidesi.
Hı hı.
Onu pişireceğiz şimdi. Gösterirsin onu.
Anladım. Evet anneciğim, börek oldu.
Börek oldu.
Üstüne sade sıvı yağ değil mi?
Hadi sıvı yağ.
Başka başka bir şey yok. Sadece sıvı yağ sürülüyor. Bunu fırına veririz. Öteki böreği yapmaya başlarız. Kaynak su var mı Nilgün?
Hayır.
Dur ben koyacağım. Dolduram.
Hı hı.
Bu hamurları da bu tepsiye koysak olmaz mı?
Ona çok gelir bu. Bir, bundan bir daha büyük tepsiye olur bu hamurlar.
Tamam.
Heh, tamam, börek oldu. Fırına verebiliriz. Maşallah anne, baksana hamurun kabarmasına. Hem de maya yok. Sade tuz.
Dinlendi, dinlendi.
Dinlen değil mi? Ne kadar çok dinlenirse hamuru o kadar güzel oluyor.
O kadar güzel oluyor.
Bak. Maşallah şuraya bak. Lezzetli börekler annemden.
O ne arıyor şimdi?
Maşallah maşallah böreğimiz olmuş harika. Bulgur böreği. Çıtır çıtır börekler. Anne baksana çok güzel olmuş börek.
Olmuş baksana.
Gel bak.
Abo.
Maşallah. Ellerinize sağlık, kollarınıza sağlık.
Çok güzel olmuş.
Hmm, mis gibi böreklerimiz pişiyor. Bu da ikinci tepsimiz böreğimiz. Bulgur böreği. Harika oldu, harika. Sırayla hepsini pişiriyoruz.